Arkadaşlar bugün neyle ne geldik?
Arkadaşlar, bugün sizlerle Nadıl'la geldik.
Noodle yarışması yapacağız.
Noodle'la geldik yarışmasıyla. Ben iki tane, Hira bir tane.
Ben bir tane.
Bende sıfır tane.
Yorumlarda yazın kim kazanacak diye.
Hmm. Benimki bu sefer orta.
Aç aç. İnşallah yiyebilirim.
Benimki orta. Bu sefer acı yok. Da.
Galiba yiyemeyeceğim. İki tane.
Hepsini dökme.
Üf.
Yapalım mı?
Arkadaşlar acı ben galiba çok dökemem.
Ben döktüm.
Ben de tadını bilmiyorum. Çok mu acıyor, hafif mi onu bilemiyorum.
Benimki yok. Bakın istersen. Benimki boş.
Korkuyorum şimdi, çok acı. Yanlışlıkla hepsi döküldü. Allah.
Ben koydum.
Dur bir tadına bak. Hafif bakayım.
Benimkinde hiçbir şey yok.
Yok ya. Hiç acı değil. No, aha, acısı geldi şimdi. Ben normal.
Ha.
Ankara acısı.
Hı?
Ankara acısı bu.
Oh.
Arkadaşlar benimkine bakın.
İyi.
Benimkine bakın hiçbir şey yok.
Dur, karıştı. Ondan sonra. Uy. Neyse.
Yok.
Hira seninki çok kırmızı. Yiyebilecek misin? Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bakın benimki.
Çorbası hep sıcak. Çorbası hep.
Arkadaşlar galiba benimki azım.
Usame dökülecek o su.
Benimki galiba az. Biraz daha dökeyim. Ben acıya, acılara yürüyorum, korkmuyorum. Ay, Hira sen yeter, baskı koyma.
Çorbası. Aa, çorbası çok kıpkırmızı.
Oo! Hepsi döküldü.
Maalesef benimki şanslı.
Madem hepsini döktüm, hepsi gitsin. Kalanları. Ne? Er Abo. Arkadaşlar bakın ya.
Bir de diyor erkek.
Bakın Allah aşkına şu renge bakın.
Hiran'ın çorbasına bak.
Arkadaşlar. Hmm.
Kıpkırmızı çorbası.
Benimki de.
Bak bir.
Benimki de benimki de. Arkadaşlar yiyebilecek miyim benle Hira?
Benimki yok.
Yorumlarda yorumlarda yazın.
Yorumlarda yazın.
Başlayalım yani ya.
Hamza sen de hafif bir acı koy bence.
Boş.
Hamza benim ben.
Hepsi koymuşsun.
Benimki yok.
Ha, az mı koyayım?
Daha koymadık.
Yok. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Gerek yok, gerek yok, istemiyorum.
Ya ben arkadaşlar.
Ben kızım bir sen erkek.
Benimki yok.
Tamam ama baksana rengine.
Bakın yok, yok, yok.
Arkadaşım kameradan gözüküyor.
Benimki
Tamam.
Bakacağız, yorumlarda yazın ha. Bekliyorum.
Başlayalım mı?
Bismillah.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur dur yavaş.
One, two.
Bir.
Arkadaşlar yemeğe Bismillahirrahmanirrahim demeden başlamayın.
Yoksa şeytan sütü. Yavaş o kadar bence.
Ne istiyor?
Şöyle yemeyin ha.
Ben böyle.
La.
Şöyle şu kadar küçük yiyin. Bir.
La ben şöyle.
Oo!
Ne? Bakın. Bir. Dur. Koy yere. Bir. İki. Üç.
Hamza kapatınca ben gözükmüyorum.
Hamza dur. Galiba Hamza kazanacak gibi.
Ya.
Hira çok acı gelmedi mi?
Ay, sen, ha, fazla vermiyorum.
Çok değildi ama siz bunu tek zannediyorsunuz değil mi? Bunda acı gelmiyor. Asıl siz çorbasına gelin.
Bir de kaşıkla içeceğiz.
Abo. Çok kötü.
Naneyi yediniz.
Hamza sen böyle yiyorsun. Dur biraz yavaş.
Böyle yiyorum ben.
Bir de hız biraz yavaş ye. Yavaş yavaş.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar noodle yediyseniz abone olun. O, ye, yemediyseniz de like.
Like atın. Tek yorum.
Abone olun.
Eğer yediyseniz abone, yorum, yemediyseniz like.
Hmm.
Bence bundan sonra ben Usame şey yapacağız. Lık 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 su içeceğiz.
Hı? Çorbadan sonra.
Bak az, az kaldı benimki.
Hamza, tamam Hamza kazandı. Biliyoruz.
Ama çorbasını şey yedikten sonra bekleyeceksin ha, bizi çorbasını aynı anda içeceğiz değil mi? O bizden önce başlamak yok.
Hamza bak bitirdin tamam. Çorbasını iç. Beklemeyeceğiz ha. Tamam. İç ne yapıyorsan yap ama sonra canın çekecek sana söyleyeyim.
Ben çorbasını bekleyeceğim.
Hafif bir acısı var. Değil mi? İkimiz çok döktük. İki demişti. Acısı yani çorbaya kıpkırmızı.
Çorba, çorba kıpkırmızı bak gösterebilseydik gösterirdik ama dökülür.
Bak çok az kaldı. Bekliyorum şu an, dur.
Bir de benimki bitiyor. Hı? Benimki bitiyor. Bence biraz hızlı.
Ben bitirdim, bekliyorum, çorbasını içmeyeceğim. Aynı anlamda içeceğiz.
Ben çıkarayım.
Arkadaşlar bir zil var, onu da ona da basın. Ne zaman e, video çektiğimizde gönderdiğimizde o o size şu e, e, Wi-Fi yerinde var ya, oradan çıkıyor zaten.
Hamza şu kafanı çek artık.
Şu benimki bitti. Çorbasını içmeyeceğim.
Hamza iç abi, belki ben kazanırım bak. As benim çorbama.
Çorbasını da içeceğiz aynı anda.
Yo. İçmeyeceğiz, hadi başla. Dur bir ben hafif çorbasına bakayım.
Ben de bir deneyeceğim ya, merak etme. Yanıp.
Ya.
Gösterebilirsem dökülür diye.
Bak tabağa dökeyim size o zaman görün.
Görünmüyor, ben beyaz.
Ben beyaz değilim, sen benim görüyor musun?
Bakın arkadaşlar rengine. Gördünüz mü? Hira'nınki de aynı. Ben bir
Aa,
Benimki yok.
tadına bakayım. Oo!
ben de yandım işte.
Kaşığını çıkar.
Ben bence noodle'la birlikte kaşıkla yiyeyim. Acısı hiç gelmez.
Görür.
Tamam böyle kaşıkla yiyoruz.
Bu daha acı ya. Buna acısını verir.
Zılgıt çaldım.
Ben de ilk noodle'ları ye.
Ah. Sudan sonra bence bu çorbadan sonra zılgıt çaka, çalacağız benle Hira.
Hmm. Hmm.
Hira işte.
Benimki bitmeyecek. Hepsini birlikte. Acı, acılı olanları verin. Hayır, çorbaya acılı koyacağım.
Hepsini mi?
Yok, biraz.
Bana birazcık daha acı koyar mısın?
Niye?
Tadına bakayım.
Beğendim.
Al, kabul et.
Abo, gerçekten.
Hamza birazcık dök sonra bana.
De hepsi değil.
Arkadaşlar bakın. Sonra hile demeyin. Hile demeyin. Hile işte. Bakın görebiliyorsanız.
Yeter, yeter, yeter.
Ne al ya? Erkek adamsın.
Bana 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 bana. Ya ben de.
Al al al. Göber.
Güzel diyor sana.
Oldu mu?
Bakayım tadına.
Arkadaşlar Hira.
Acısı yok. Benimkinde.
Üç paket bitirdik. Arkadaşlar.
Acısı yok. Benimkinde.
Ben iki paket, aa, iki bir buçuk paket.
Çünkü benimki bir paket ya.
Ben iki paket sayılıyorum. İki paket ha.
Ben bir buçuk.
Sen
Aa, her tarafı dökülmüş.
O Hamza bu sudur.
Aferin, aferin. Şimdi
Hamza içsene. Dur. Hamza'ya da acı gelsin. Hop. İç bakayım.
Yandım.
İç bakayım.
Yok. Bak istersen bak yok.
Dur biz şimdi suyuna bakayım.
Yandı. Ben bir şimdi suyuna bak.
Yok. Silah.
Uh.
<laughs>
Öleceğim. <laughs>
Benimkinde de var ama yok.
Arkadaşlar sizin için bu kadar şey yapıyoruz. Ben abone olup like atın, bir de yorum atın.
Dilim konuşamıyorum.
Ee, ee.
Hamza sende olmuyor.
Benimkinde olmuyor. Küçük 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 var. Bakayım.
Su çok.
Arkadaşlar ben Hamza kardeş olduğumuz için aynı ağızdan yiyebiliriz. Yani.
Ama ben de o yemeği.
Hamza ağzını getir.
Değil. Aa yok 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 yok.
Ya getir getir.
Aa sen benimkime bak istersen acı değil.
Çok az acı. Değil mi?
Ne?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Tamam benim için.
Arkadaşlar eğer
Diye bir.
Bizi izleyenler için.
Hamza yer.
Ne?
Onları kıramazsın izleyenler için.
Eğer bin yüz like gelse yaparım.
Oo abart abart.
Arkadaşlar elli milyon like gelse elli milyon
Yaparım.
Like, abone falan istemiyoruz. Ama gerçekte atın ha.
Eğer abi
Hamza tamam aç.
izleyiciler için hadi bakalım.
buraya koy, yiyeyim, içim.
Hamza senin kaşındın mı?
Hamza indir onu.
Değil mi? Koy.
Hamza hadi ağzını aç.
Koy.
Hamza hadi.
Koy.
Hamza hadi.
Niye?
Ben yiyeyim ha. Ben yiyeceğim.
Ye.
Hamza hadi. Zorlama elim kırıldı. Biraz sonra yere düşecek.
Hadi.
Abo.
Annem yeter.
Al.
Yeter.
Yok yok yok.
Yok yeter.
Tamam aa bak. Bak ne kadar. Hamza biraz senle yapmayacağım bir şey.
Tamam. Ee, tamam su getireyim önce.
Abo, o kadar acı mı ya? Hamza abarttı o kadar. Vermiyorum sana.
Sanki atom acısı.
Acı. Neyse. Hira çorbaya bak benim. Bence hızlan.
Aldım.
Bak.
Getirdim getirdim.
Abo o kadar acı mı, ölecek misin?
Annem diyor ki yeter video kapatın yeter. Herkes bitiriyor. Hmm, var.
Tamam bak ne kadar az.
Ne?
Hamza çok az, anlamıyor musun?
Bak yedirirsen öldürürler.
Bakın çok az.
Dur.
Tövbe estağfurullah. O kadar az. Tamam bu yeter yeter. Aa.
Acı mı çok? Rahatladın. Çok mu acı?
Yok. Yok.
Bak. O kadar o kadar zorladı bizi.
Ee, canım çekiyor. Hepsini içeyim.
Yok yok. Sen bunu iç. Benimki tek şey kaldı.
Sevdim. Hepsini içeceğim.
İç ya bak. Ben içeyim mi seninkini? İçeyim mi?
İç.
Hepsini içeceğim ha.
Yok.
Biraz dökeyim buraya. Alır. Biraz ha.
Hadi iç.
Hamza bir kaşık alır.
Hayır, hayır, hayır.
Hamza bir kaşık alabilir miyim kendimkinden?
Biraz biraz.
Hamza bir kaşık alayım.
Al.
Dur hadi. Dur, hayır öyle içeceğim.
Al al.
Ben böyle içeceğim. Böyle içeceğim.
Az al.
Ee, tabak.
Hayır. Sen sen dur de.
Kaşık, kaşık.
Sen sen tamam.
Çok güzelmiş Hamza, bana da bir kaşık daha ver.
Ya bir dur ha.
Yeter, yeter.
Bak.
Tadına bak istersen. Acı koydun yok.
Sen dur deyince ben bırakacağım.
Yeter yeter bitiyor.
Tamam.
Benim benim. Ya!
Aa!
Daha kendininki çok az.
Aa!
Ne?
Acı.
Daha seninki çok acı.
Arkadaşlar bakın.
Bak.
Oha yani. Yayısı kırmızıyına bak.
Uf.
Acı değil bakayım.
Verdim.
Nasıl yiyorsun?
Sen bir suyunu iç, benimkini ver bakıyor.
Ne?
Benim suyum çok acı.
İçemem ki.
İçemezsin zaten.
Ancak yapabilirsem öyle hafif değdiririm.
Ayı gücüsü.
Sen istersen ne bilir. Ama çok acı arkadaşlar. Hamza'nınki acı değil. Ha, bak Hamza.
Ara ara acısı burada.
Bak hepsini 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 bitir.
He, ben bitiririm. Kardeşim değil mi? Kazanan Hamza arkadaşlar. Ben en son olmak istiyorum.
Ama makarna yarışmasında da birinci Hamza olmuştu.
Niyeymiş? Eh, bu Hira'nın tükürüğü.
Sen en son oldun. Ne alaka?
Tükürük değil Hamza. Benimki bu kadar mı beyaz Hamza?
Sen o makarna yarışmasında hile yapmıştın. O zaman üçüncüsün.
Çünkü acıklığına bak. Tadına bakabilir miyim? Yemem. Buraya koy. Buraya koy.
Yuh! Bana vermiyor. Hamza'nınkini o. Bu kadar içine resmen koyuyor. Yuh!
E sen almıyorsun. O
Aha.
Mis.
zaman ben de seninkinden alırım.
Misterler diye içeceğim.
Benimki normal. Al.
Acı değil.
Dur.
Kaşını getir.
Acısı gelmedi.
Bak.
Oo, acı değil.
Kiminki?
Ah! Usame'yle benimki aynı.
Ama sen bunu nasıl içiyorsun?
Acı değil.
Sen benimki acı, benimki acı değil ki.
Nasıl içiyorsun? He doğru şimdi.
Mini minnacık diye benim.
Benimkinden. Benimki boğazımda kalmış. Acı. Hira'nınki hiç acı değil. O kadar iki paket kaç paket koydum. Benimki acı.
Benimki çok acı. Çok acı benimki acı.
Yok hiç yok tadı.
Benimki bitti.
Ben alışmışım acılara.
Birinci ben.
Ne?
Neyse.
Beni, ben birinci. Ben birinciyim.
Bak ben nasıl ikinci oluyorum.
Ben tabakla hile yap.
Bekle bekle arkadaşlara bir şey söyleyeyim. Senin hakkında değil.
Hadi.
Arkadaşlar birazdan Usame'ye kışkırtma videosu çekeceğiz. Abone olun, like atın, kışkırtma videoları daha çok gelsin. Hamza sen daha bilmiyorsun. Bir de arkadaşlar benim çok acı. Usame'ninki de acı ama benimki daha çok acı. Ne yaptı? Ne dedi? Layımlara yazın.
Evet.
Ne dedi?
Arkadaşlar ne dedi yorumlarda yazın bakalım. Görürüz Hira.
Ama biraz uzun, biraz duydum. Diyor ki like atın, biraz duydum.
Ben de sadece like, abone falan duydum onu.
E, A, B, C, Ç.
Oo.
Arkadaşlar bak.
Bakayım. Yok. Bakayım.
Ya benim kağıdı ben gösteririm. Ben şuraya koydum. Oo dökülecek gösteririm.
Kameraya alıp gösterelim mi?
Uzun.
Burayı gösterelim mi kameraya alıp?
Canı çeker.
Tamam.
Oo.
Neyse. Arkadaşlar bakın. Kıpkırmızı.
Bak benimkine göster.
Bakın ne kadar kıpkırmızı.
Be, ama benimki birinci bitti. Bakın.
Benimki çok acı.
Ha! Birinci her zaman.
Ya ne oluyor ya? Arkadaşlar kamerayı düzeltemiyorum.
Usame bakabilir miyim?
Yok. Az önce baktın ya.
Bir daha bakayım, tadı gelmedi biraz.
Bak canı çekti, ben dememiş miydim arkadaşlar?
İyi, bakayım sonra yemeyeceğim. Eğer acı değilse demek suç.
Tamam. Al, iç. Arkadaşlar çok değil mi ya bu? Çok değil mi? Hamza iç. Çok, çok değil mi Hamza? Sana bu bir ömür yeter.
Ya, annemi.
<laughs> Bir ömür arkadaşlar, bu çok değil mi? Bakın ne kadar çok. Bir ömür yetiyor. Bir ömür. Hatta sonsuza kadar yeter.
Aa. Ya bu kadar yeter. Arkadaş.
Uuu. Hadi. Oh.
Acı.
Birinci ben bitirdim.
Oh. Arkadaşlar abone ve like atın. Yorumlara bakın. Hile yapma. Kazandım arkadaşlar.
Ha bak bak bak.
Hayır tabak.
Bak bak.
Tabağı bitir.
Sen hile yaptın böyle içerek.
Tamam sen değil bana ben birinci oldum. Ay ikinci. Ben ikinciyim. Usame üçüncü artık.
Yo, sen böyle yaparak hile yaptın. Üç.
Bakın.
Arkadaşlar hile hile yapmadı mı böyle içerek?
Bir iki bakın.
Boş. Benimki bitti. Ben ikinciyim.
Yo yo.
Aa.
Sen o böyle içtin.
Aa, o da vardı. Öyle bir şey yok dedi.
Yo yok da ben ben dedim.
Ben de içtim ne olmuş?
Sen duymadın.
Ben de içtim.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Abone ve like atın.
Like atın bir de yorum.
Bir de Hira ne dedi onu da yazın. Bay bay.